Evet, tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Apple Watch S beş serisinin ön cam değişimini yapacağız arkadaşlar. Yani ön cam değişimi yapacağız. Saatimizin ön camı çatlak olduğundan dolayı biz bunu komple ekranını değiştirmeden ön yüzünde çatlak olan camı değiştireceğiz. Bu da neredeyse ekran fiyatının dörtte biri fiyatına kendi orijinal ekranınız kalacak şekilde biz bu işlemleri sağlıyoruz. Evet, Apple Watch S beş serisi kırk dört milim şu anda videomuzda ön camını değiştiriyoruz. Tufan İletişim olarak Türkiye'nin bütün bölgelerinde ücretsiz kargo hizmetimiz mevcut. İstanbul içinde oturanlar ise arkadaşlar metro, metrobüs Marmaray'la çok kolay bir şekilde bize ulaşım sağlayabilirler. Tamamen özel araç ve gereçler profesyonel ustalarımızca bir saat veya bir buçuk saat arasında onarıp sizlere teslim ediyoruz. Şu anda ekranımızı söküyoruz saat, saatimiz arkadaşlar. Apple Watch S beş serisiyle ilgili diğer yaptığımız işlemler ekran değişimi, ön cam değişimi, batarya değişimi, anakart onarımı ve benzeri bütün işlemleri sağlamaktayız. Ürünle ilgili soru ve önerileriniz varsa da ekranımızda gördüğünüz gibi WhatsApp destek hattımız var. Web sitemizde canlı destek hattımız var. Veya ürünün altına sorularınızı bize iletebilirsiniz. Sessiz ve dikkatli bir şekilde işlemlerimize devam edeceğiz. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Şimdilik iyi seyirler diliyoruz.